Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Havran Küçükbaş Pazarı'ndayız. Bugün günlerden Cuma. Havran'ın Küçükbaş Pazarı'na geldik. Yani içerisi çok kalabalık değil. Hayvan da pek yok. Bakalım inşallah güzel video çıkaracağız bugün. Sizler için fiyatları sormaya devam ediyoruz. Pazar pazar geziyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi içeriye doğru geçeceğim arkadaşlar. Geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Yani biliyorum bunları tekrar tekrar söylüyorum ama yani bunları söylemesem illa unutan oluyor. Bunu hatırlatma babında söylüyorum. Yani bu şekilde video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Hadi şimdi içeriye doğru geçelim. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol abi.
Nasılsın abim?
Orta.
Orta halli.
Orta halli. Çok iyi değil.
Aynen. Biz senin hayvanlara bir fiyat soralım dedik ama bu keçiye kaç para istiyorsun?
Ama şükür. 2000 lira istedik.
Keçi 2000 lira.
2000 lira.
Kaçıncı şey bu doğrum?
Bu 6.
Ya kartlamış artık bu.
6. Gartladı da oğlum gartlar çekiyor hamuru zaten, gençlerde bir şey yok.
Değil mi? Sütü var mı bunun?
He? Sütü 5 kilo.
Oh maşallah. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
5 kiloya mayar. Hakikat 5 kiloya mayar.
Saanen mi bu?
Bu sahnem.
Şu kara koyuna ne diyorsun?
Karakoyun 1750 lira.
Satıldı mı?
Satıldı.
1750'ye satıldı.
Evet.
Onun yaşı nasıl?
Onun yaşı daha 2'ye doğuracak.
Irkı nedir?
Arka bizde yerli ya.
Yerli ırk değil mi?
Yerli.
Bunlar kuzular, dişi kuzular 600 liradan 1200 lira.
Kuzu 6 lira. Dişi kuzu 6 liradan 12.200 lira. 1200 lira.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar 5 aylık.
Evet abi. Nasıl soran var mı? Pazarın durumu nasıl?
Yok, pazar ölü.
Şu senin hayvanları
Fiyatlar canlı, şeyler canlı, yemler canlı.
aynen bir ay yakından göstereyim şunları.
Göster yakından.
Keçisi bu abimizin.
Bak keçi yer ha. Keçi eline gir yer kapa.
Maşallah. Kara koyun güzel. İki tane de kuzusu var.
Pazarlar
Fiyatlar cacık cacık cacık.
patlak değil mi pazar?
Patlak. Yemler çok oynak.
Nasıl olacak bu işler abi?
Millet bitik. Ya ne diyecek? İşte düzelmez düzelmez.
Düzelir mi? Düzelir mi bu iş?
Böyle olursa hiç düzelmez.
Aralık, Kasım Aralık gibi kuzu doğumları başlayınca falan bir düzelme olmaz mı?
Yok yok yok. Düzelmez. Çünkü bu işten oynayan yok. Bakan yok bunlara. Millet ne olursa olsun diye herkes kendi düğmeninde.
Aynen. Doğru söylüyorsun. Abi inşallah hayvanlarını satarsın.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı günler abi.
Kolay gelsin. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam gözüm.
Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol cümlemizin. Allah razı olsun.
Abi şu kuzuları senin bir gösterelim dedik.
Allah bizi bugünlere getirenler Allah razı olsun.
Abi. <laughs> Allah yanıyoruz.
Ah. Yanıyoruz. Yangın var abi.
Doğru söylüyorsun.
Yaktılar bizi.
Kaç para istiyoruz abi kuzulara?
Bunlara 1200 lira istiyoruz.
Yaş durumu nasıl bunların?
Yaş durumu nasıl bunlar ne bileyim ya. Bir yaşında yok bunlar.
Ya 8'er aylık vardır.
Anca. Evet var. 9 ay, 9 aylık var.
8-9 aylık. Bunların ırkı ne?
Irkı sakız. Kırma.
Sakız melezi.
Sakız melezi. Ha.
Hepsi erkek zaten.
Hepsi erkek.
Kaçar kilo gelir bunlar canlı?
Vallahi gelecek 20'şer kilo.
Canlı ama bu şekilde.
Bak bir de bizde bir şey var mesela. Para yoksa al git. Etini beğenmezsen yine para yemem. Nasıl?
Değil mi?
Güzel bir şey değil mi?
Güzel abi. Nasıl soran var mı abi? Pazarın durumu nasıl?
Vallahi pazarlar bozuk. Yemin çuvalı olmuş 150 lira, 160 lira.
Aynen.
Oradan cazıma ne diyeyim gari bırak. Yanıyoruz, yanıyoruz. Köylü, çiftçi yanıyor.
Vallahi.
7,5 lira mazot. Toprak altı gübresi 370 lira.
Of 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 of.
320. Şu halimize bak arkadaş.
Vallahi zor abi.
Şu halimize bak. Yanıyoruz.
Gübre fiyatları da uçmuş vallahi.
Gübre 370 lira.
Geçen denk geldi baktım. Üre 250 lira olmuş ya üre gübresi.
250 lira.
130 liraya alıyorduk.
7,5 lira mazot. Gemiciklere 280 lira. 3 lira mazot.
Vallahi bilmiyorum abi.
Ne güzel bir şey değil mi?
Abi.
Sağ ol agam, hoş geldin. Satıyoruz kuzuları da.
Hayırlı işler abi.
Al diyorum bu sene.
Aynen al.
İnşallah satar abimiz hayvanlarını.
Beğenmezsen para da verme diyor.
Hayırlı işler abi sana, kolay gelsin.
Rezilliğimiz var. Sağ ol. Allah razı olsun cümlemize.
Abi selamünaleyküm. Hayırlı, hoş bulduk abi, hayırlı pazarlar.
Aleykümselam, hoş geldin birader. Hayırlı işler, sağ ol.
Nasılsın abi?
İyi, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Abi senin, biz de iyiyiz Allah'a şükür de. Şu senin koçları gördük, kuzuları gördük de bunlar ırkı nedir böyle?
Aa, aga bunlar Lacaune orijinal safkan, Fransız ırkı.
Orijinal lakum bunlar.
Hem et hem süt ırkı. Orijinal safkan.
Damızlık değil mi bunlar?
Damızlık da olur. İsterse adaklık kesebilir de alan adam.
Kesebilir ama biraz pahalı gelir abi adaklara.
Bağlı, biraz pahalı fiyatları.
Ne kadar abi bunların yaşı?
Bunlar 4 aylık. 4 aylık falan bunlar.
4 aylık falan mı? Şey nasıl bunlarda? Fiyat nasıl? Kaç para istiyorsun?
Fiyat bunların ikisi 4,5 lira.
İkisine 4,5 diyorsun.
Evet.
Maşallah abi. Orijinal lakun diyorsun yani.
Evet, orijinal Lacaune, safkan.
Evet.
Hem et hem süt ırkı.
Bu yan taraftaki hayvanlar da senin mi? Bu kara koçu satmışsın galiba.
Evet, bizim bunlar. Bunu sattık.
Kaça satıldı sorması ayıp.
Bu 16 yazdık buna.
1600 lira.
1600 lira.
Maşallah koç da güzelmiş.
Sezonu değil. Sezonu olsa bu 3 lira, evet.
Sezon olsa 2,5-3 lira. 3 lira yapar.
Sezon değil. Sezon bitti.
Bu koyun 1,5 kısır.
Koyuna 1,5 diyoruz kısır. Evet. Kuzular 1000 lira.
Kuzulara da 1000'er lira diyoruz.
2000 lira. Evet.
Şöyle gösterelim. Bir tanesi bu, bir tanesi de şu arkadaki.
Ya yem fiyatları yükseldi. Elimizden çıkarmaya bakıyoruz.
Çıkarmaya çalışıyorsun.
Bakamayacağız.
Yedirmeden kurtulamıyor.
Yoksa köylerde el hayvanı bitiriyoruz işte böyle bitiriyor insanlar.
Aynen. Aynen abi.
Satıyor insanlar. Hapsin yem fiyatları yükseliyor.
Doğru söylüyorsun. Şu koçu bir daha bir göstersek.
Çek bunu.
Maşallah koç güzel.
Bu çok çok o vardı hınzır kesme bırak bunu bak.
Çok mu o var da?
Allah Allah.
Maşallah. Aşımı düzgün diyor yani.
Çok çok o vardı bu.
Affetmez mi?
Allah, çok hızlı bu.
Allah Allah.
Efelik de var biraz yalnız. Efelik de var.
Var mı? Yapar.
Dikkat edeceksin, yakından da durmayacaksın.
Aynen abi. Nasıl abi pazarın durumu? Nasıl gördün bugün pazarı?
Pazar cacık o ya.
Yacık değil mi?
Hayvancılığı bıraktırır bu pazar adamı.
Vallahi zor zor.
İnsana.
Yani öyle sıkıntılı.
Ya yem fiyatları yükselince piyasa patladı.
Öyle oldu biraz. Bayağı bir duruldu.
Hadi koyun bir şey değil de inek 2-3 yıl sonra devlet başlar dışarıdan inek getirmeye. Büyük baş sıkıntı büyük ya.
Bak.
Küçük baş yine hızlı yürüyor.
Doğru söylüyorsun abi. İnşallah düzelir diyelim ama bakalım işimiz zor, işi biraz zor.
İnşallah düzelir de vallahi zor. Zor.
Hayırlı pazarlar olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İnşallah hayvanlarını satarsın. Hayırlı işler.
İnşallah, inşallah, inşallah. Size de.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanı var. Maşallah koçu güzel. 3000 lira istiyor. Daha ilkine salım. Genç hayvan. Irkı da sakız melezi. Hayvan güzel arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Maşallah var. İnşallah satar hayvanın abimiz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Nasılsın abi?
İyiyim, iyiyim.
İyiyim abi, sen nasılsın abi?
İyiyiz abi. Abi şu koça bir gösterelim. Kaç para istiyorsun buna?
3,5 diyor.
3500 lira.
Daha
Irkı ne bunun abi?
Merinos.
Merinos mu?
Evet, Merinos.
Yaş durumu?
3 salım, 3 yaşında.
Üçüncü salım.
Evet, 3 salım, 3 yaşında.
Maşallah. Canlı ne gelir abi bu?
Allah 50 kilo civarında gelir. 50-50 kilo civarında.
YouTube'da abi. Abi nasıl soran oluyor mu? Pazarın durumu nasıl?
Tabii sorun oluyor. Şu anda pek hayvanda satış yok ama tabii iyi olacak.
İnşallah satılır bakalım abi.
İnşallah inşallah. Satılır daha iyi.
Hayırlı pazarların olsun abi.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı işler.
Nerede çıkacak bu?
YouTube'da. Selamünaleyküm Ahmet amca.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
İyidir, iyidir.
Allah iyilik versin.
İşte koyun satıyoruz.
Koyun satıyorum. Bir fiyat soralım dedik ama kaç para istiyoruz koyunlara?
Koyunlara 1350 lira istiyorum.
Kaçıncı doğrum bunlar?
Gebe gebe.
Gebe mi? Yaşları nasıl?
Genç genç daha.
Genç mi?
Genç.
Irkı ne bunların Ahmet amca?
Bundan ırkı pret pret.
Red ırkı mı? Maşallah. Bu da koç mu?
Bu da koç kuzu.
Buna ne diyorsun? Fiyat?
Ona 1750 diyorum.
Kaçıncı salım bu?
Daha bu senenin kuzusu.
İlkine mi?
İlkine salacak seneye. Ama bu sene saldı.
Bunun hayvanların ırkı ne Ahmet amca?
Bundan ırkı ya pret koyun.
Pret koyun değil mi? Koç sakız melezi mi?
Koç sakız.
Sakız mı? Şöyle bir gösterelim Ahmet amcamın hayvanlarını arkadaşlar.
Maşallah. Hayvanlar böyle, fiyatları böyle. Çilli zaten koyunlar. Nasıl Ahmet amca pazarın durumu? Satışlar var mı?
Pazarda kimse yok ya. Geçen hafta da yoktu kimse. Yine bu hafta azıcık iyi. Vay insan yine.
Var, biraz kalabalık var ama kuru kalabalık galiba.
Yok ya kuru kalabalık. Yavrum yem pahalı yem alıp da hayvan bakmıyor herif.
Değil mi? Bakmıyor, doğru söylüyor. İnşallah satarsın hayvanlarını Ahmet amca. Hayırlı pazarlar sana.
Ulan sağ ol, 4 tane erkek kurbandan kalma kuzu var. Dünya iyidir ama. Vallahi 2 tanesini sattım.
Batıracaklar yani seni.
Meşhur da oldu abi.
İkisini sattım. İkisi duruyor orada, onları da satacağım. Vereceğim ya, götürmeyeceğim yani.
Ver abi ver, bakılmaz hayvan bu devirde artık. Elinden çıkarma bak. İnşallah satarsın.
Öyle 10 bale yonca aldım. Bunlara yonca vermiyorum. Bunlara vallahi 10 bale yonca yediler.
Yemişlerdir. Durdu mu daha da yer bunlar. Bir an önce satmaya bak.
Bunlar yemiyor ya. Koyunlar yemiyor ya.
Yemiyor mu?
Koyunları yayıyoruz, ediyoruz, bakıyoruz. Ama kuzu damdan çıkmıyor.
Tamam.
Mecbur bakacak.
Mecbur bakacaksın. Doğru söylüyor. Hayırlı pazarların olsun.
Hadi sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler.
Sağ ol.
Nasılsın abi?
Şükür Allah'a, sen nasılsın?
Biz deyiz abi. Senin kuzuların bir fiyatını soralım dedik. Ama kaçar para istiyoruz bunlara? Biner lira mı? Kaç? Kaç? Üç. Heh, heh. Irkı ne bunların?
Bunların ırkı sakız.
Sakız. Yaşları nedir abi bunların?
Yaşları 6-7 aylık.
Maşallah. Üst üste olacak. Kaça olacak bunlar?
Üst üste biner lira diyorum bunlara. 9'a bile veririz yani.
Biner lira vereceksin, 9'a kadar vereceksin.
Aynen vereceğim.
Pazarlık payı var.
Evet var.
Maşallah abi. Hayvanlar güzel. Nasıl pazarın durumu?
Pazarın durumu bozuk.
Bozuk mu?
Bozuk. Yem fiyatlarının durumu bozuk olduğu için pazarın durumu da bozuk.
Aynen abi.
Onun için böyle yani.
Bunların devamı var mı abi?
Devamı var.
Damda mı?
Damda.
Bu hafta kaç tane var burada?
Burada 12 tane var.
12 tane var. Nereden geldik abi pazara?
Burhaniye Karadere Köyü Mahallesi.
Karadere köyünden. Her hafta gelir misin buraya?
Her hafta. Her hafta.
Aynen abi. Satış var mı hiç bugün?
Her hafta.
Siftah yaptık mı?
Satış sıfır. Yapmadım.
Hiç siftah yok.
Yok.
Allah.
Sifte yok bugün. Mazot parası cepte.
İşler kötü. Doğru söylüyorsun abi. Vallahi böyle oldu mu hiç tadı tuzu kalmaz işlerin.
Yer parası, mazot parası cepte. Yem parası cepte. Hepsi yani.
Abi inşallah satarsın diyelim.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ettik abi.
Bir şey değil.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Eyvallah abi, sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür.
Ee, getirdik.
Hayvanları getirmişsin pazara. Şöyle senin hayvanları bir gösterelim.
Göster bakalım.
Fiyatlarını sorsak kaç para istiyorsun?
1,5 diyoruz bunların koyunların ikisine.
İkisine 1,5 diyorsun.
Ya 1,5.
Bunlar artık bıçaklık değil mi?
Vallahi şu mor koyun koça gelmiş dediler ama.
Vallahi.
Bunların ırkı ne? Sakız mı? Sakız melezi.
Karadere çillisi şu. Bu da karagöz.
Öbürküsü. Bunların yaş durumu nasıl? Bunlar gari koca koyun.
Koca koyun.
İhtiyar.
İhtiyar. Bu da keçi.
Evet. Keçiye ne diyorsun?
600 diyoruz ona da.
600 lira.
Evet.
Vallahi bedava.
Valla öyle ama yapacak bir şey yok.
Bu da kara keçi mi?
Evet.
Yerli keçi. Bu yaş durumu bunun nasıl?
Evet. Genç daha o.
Genç mi o?
Genç o. O da tekeden geçmiş.
Gebelik var mı?
Gebelik var dediler.
İyi bakalım. Nasıl pazarı durumu? Soran oluyor mu?
Eyvallah yine oluyor. Sabahla sattık 10 kadar kuzu.
Evet.
4 tane büyük toklu sattık. Başka bir iki de oğlaklar vardı.
Onları da verdin.
Onları verdik.
Allah bereket versin.
Evet, evet.
İyi gene sen satmışsın.
Evet.
Daha sifte yapamayanlar var.
Hafta arasında sattık 18 oğlak bıçağı.
Yo.
Öyle işte satıyoruz. İyi yine.
Oluyor biraz gene değil mi?
Evet. Sığır sattık biraz büyükbaş.
İyi yapmışsın.
Evet.
İyi kardeşim. İnşallah bunları da satarsın bakalım.
İnşallah.
Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hamdi amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, hoş geldin. Safa.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Amin.
Şu kuzuların senin bir fiyatını sorsak kaçar para istiyoruz?
Fiyatı 1200 lira diyoruz.
1200 lira.
Evet.
Yaş durumu nasıl bunların Hamdi amca?
Bunlar 7-8 aylık, 6-7 aylık en az.
Evet. Canlı kilo ne gelir tahmini bunlar? Sen bu işleri biliyorsun.
Vallahi canlı bunlar çok geldim dese 37, 38, 40 kilo yapar.
O aralarda gelir.
Vallahi
Bunlar ne ırkı?
bunlar piret, İvrindi pireti.
Piret ırkı. İvrindi piredi. Maşallah kuzuların güzel. Şöyle bir yakından da göstereyim onları. Hamdi amcamızın kuzuları bunlar. Arkadaşlar. Maşallah. Nasıl Hamdi amca pazarın durumu? Satış oluyor mu?
Aa, çok ağır.
Ağır gidiyor değil mi mal?
Ortalık durdu.
Evet.
Tamamıyla.
İnşallah bunları da satarsın.
İnsan satarız canım yavaş yavaş.
Satılır bakalım. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ettim Hamdi amca.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın abim?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin. Bir hayvanlarının fiyatını sorsak abi, arabadaki kuzulara ne istiyoruz abi fiyat?
7,5 diyoruz.
750'şer lira diyorsun tane. Kaçar aylık bunlar?
4, 5.
O arada. Irkı nedir abi bunların?
Sakız kırması.
Sakız kırması. Maşallah. Nasıl? Satış var mı kuzulardan?
Çok.
Hiç yok. Hiç yok. Anladım ben seni, hiç yok büyük ihtimalle. Bu koç da senin mi?
Benim.
Bir de koçu sorsak buna ne diyoruz fiyat?
Kahveciye mi? Kahveciye hesapla veremiyor.
Kahveci alır mı? Abimizin koçu bu. Maşallah. Kaç para istiyoruz koça?
2 diyoruz.
2 lira diyoruz. Bu kaç yaşında?
2.
Irkı?
Pret.
Peret ırkı değil mi? Koç güzelmiş abimizin.
Abi bu pazarlar ne olacak böyle ya?
Vallahi bilmiyoruz. İyi olur inşallah.
İşler düzelir mi diyorsun?
İnşallah onu umut ediyoruz.
Keşke, keşke düzelse. Tamam abi, teşekkür ettim. Hayırlı pazarlar sana.
Sağ ol.
Abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar.
Aleykümselam. Eyvallah.
Nasılsın abi, iyisin?
Allah'a çok şükür.
Tekeyi getirmişsin pazara.
Getirdik pazara.
Bir fiyatını sorsak tekenin kaç diyoruz buna?
2.
2000 lira. Şöyle bir gösterelim senin tekeyi. Maşallah var tekenin arkadaşlar. Güzel teke.
2 yaşında da.
Daha genç hayvan. Irkı ne bunun abi? Irkı Zana.
Zana. Nine tarafı Maltız, baba tarafı Zana.
Aynen.
Hakiki Maltız. Bu yöreye ait. Eski ırk.
Bu yörenin eski ırklardan. Nasıl, aşımı falan iyi mi bunun?
Çok şahane.
Süper diyorsun.
Daha 2 yaşıyor bu sene.
Maşallah. Nasıl, soran var mı tekeyi?
Var.
Anlaşamadınız mı?
Anlaşamıyoruz.
Evet abi.
Bıçaklı sıra ben de vermiyorum. Damızlık istedim.
Damızlığa gitsin istiyorsun. Ama teke güzel, maşallah var tekenin.
Sağ ol, teşekkür.
Pazarını nasıl buldun bugün? Durumu nasıl pazarın?
Bugün pazar bozuk.
Bozuk değil mi?
Bugün pazar bozuk. Diğer kaybediyor her hafta.
Evet. Değer kaybediyor.
Masraf %60 artıyor. Kazanç %30'a düşüyor.
Düşüyor, doğru söylüyorsun.
Ne olur bu çobanın hali, çiftçinin hali.
Evet abi. Şöyle.
Ne olur?
Abi teşekkür ettik. Hayırlı pazarlar sana. İnşallah satarsın hayvanını.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Allah Türkiye'deki çobandan Allah yardımcısı olsun.
Amin. Amin abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanı var. Maşallah koçu güzelmiş. 2500 lira istiyor abimiz. Abi kaçıncı salım bu?
2.
İkinci salım.
Aha.
Kıvırcık ırkı, Merinos ırkı değil mi?
Kıvırcık Merinos ırkı bizim buradan.
Aynen. Şöyle bir gösterelim abimizin hayvanı. Koç bu arkadaşlar. Güzel hayvan. Yaklaşık 80-90 kiloda canlı ağırlığı var. Yani fiyatlar böyle. Pazar durgun. Yani inşallah satar hayvanını. Fiyat sormaya devam edelim. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Hepsi erkek. Yaşları ortalama yaşına yakın. 10-11 aylık. 750'şer lira istiyor. Maltız Saanen melezi hayvanlar. Yani hayvanlar böyle. Göstereyim size.
Yani fiyatlar uygun arkadaşlar. Ama satış yok dedi abimiz. Yani satamamış, hayvanlarını geri götürüyor. Hep pazarlarda bu yem fiyatlarından şikayetçiler. Yani sizler de izliyorsunuz. Yem fiyatları bozdu pazarı diyorlar. Bakalım inşallah düzelir diyelim. İnşallah hayvanlarını satar. Fiyat sormaya devam. İyi iyi böyle. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsın abi?
İyiyiz ya. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz abi.
Allah daha yapsın.
Tekeleri getirmişsin pazara.
Evet, getirdik pazara da şansımıza müşteri yok pazar yerinde.
Müşteri yok. Kaç para istiyor bunlar abi?
600 lira tanesi.
Tanesi 600 lira.
Evet.
Yaş durumu nasıl bunların?
6-7 aylık aşağı yukarı.
Irkı ne?
Irkı sahne.
Sahne. Şu kırçıllı olan
Bu kırma.
neyle kırma bu?
Neyle kırma? Kıl keçisinden kırma.
Aa. Nasıl soran oluyor mu abi hayvanları?
Ya bugünleri soran yok. Yem, saman, yonca pahalı olduğu için, giderler fazla olduğu için hayvan almak istemiyor insanlar. Elindekini çıkarmak istiyorlar. Biz de aynı şekilde çıkarmak istediğimiz için pazar yerinde bütün hayvanlar için alıcı yok yani.
Aynen. Satış var mı hiç?
Satış yok.
Hiç yok.
Satış yok. Çünkü dediğim gibi yem her geçen gün yükseliyor. Mesela arpa 120 lira bugünlerde çuvalı 40 kilo.
Aynen. Evet abi.
Haftaya git 142 lira. Bir sonraki hafta git 145 lira. Yani her geçen gün zam.
Devamlı bir zam.
Yani bizim Türkiye üretim değil de tüketime şey olduğu için üretim olmuyor. Adam kahvede oturması daha avantajlı geliyor.
Aynen abi.
Çünkü tarlaya bahçeye ekecek, mazotu gübresi zam. Bu sene 1 liraya mal ediyorsan buğdayın fiyatını, gelecek sene 1,5 lira oluyor ama senin buğdayın 1 lira.
Tabii. Yani
Domates de aynı şekilde. Mesela bu sene domates ekenler bile sıkıntıda. Domatesler almıyor.
maliyetlere %100 daha belki fazla zam geliyor ama satışa geldi mi satışta bir fark olmuyor.
Maliyetler yüksek. Aynen. Mesela aynen. Mazot desen her geçen gün yükseliyor.
Aynen.
Ama aynen durumlar çok sıkıntılı.
Vallahi durumlar sıkıntılı abi ya. Pazar.
Yani Türkiye şartlarında da üretim yapalım diyoruz ama bizim önümüzü kesiyorlar.
Evet.
Çünkü her geçen gün elektrik zam, ne bileyim doğalgaz zam, diğer şeyler zam. Biz şeyleri karşılayamıyoruz yani.
Aynen.
Giderleri karşılayamıyoruz. Atıyorum bu sene pulluk alsan 10 liraya, seneye 11 lira oluyor. Ama senin ürettiğin fasulye olsun ya da ne bileyim koyun olsun, keçi olsun şey yapmıyor yani.
Doğru söylüyorsun. Değer kazanmıyor.
10 senede bir fiyat yükseliyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani koyun da olsa, inek de olsa, keçi de olsa şu an insanlar hep elinden çıkartıp evet, amin.
Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyelim abi? İnşallah düzelir diyelim bu durumları.
Aynen.
İnşallah hayvanlarını da satarsın.
İnşallah.
Hayırlı pazarların olsun abi.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Sana da kolay gelsin.
Hayırlı.
Hayırlı günler.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Havran Küçükbaş pazarındaydık. Yani pazar dağıldı. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten arkası boş. Kimse kalmadı, işte son hayvanlar da sarılıyor. Yani pazar bugün durgundu açıkçası. Çok alışveriş yoktu arkadaşlar. Büyükbaş daha hızlı oluyor bu aralarda pazarlar. Küçükbaş pazarları çok durgun oluyor. Yani yine elimden geldiğince sizlere güzel video çekmeye çalıştım. Fiyatlar hakkında bilgiler aldım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.